Hayırlı günler değerli izleyiciler. Bugünkü programımızda sizler için çörek otunu ele almak istedim. Çörek otu bitkisi, ondan elde edilen yağ, kullanımı, nelere faydalı olabilmekte, bunlarla ilgili konuşacağım inşallah. Çörek otu çok eski yıllardan beri bilinmekte olan bir bitki. En azından 2000 yıldan daha uzun bir süredir doğal bir ilaç olarak da kullanılmakta. Ana vatanının Türkiye olduğu söyleniyor. Daha sonra Orta Doğu'ya ve Asya'ya Türkiye'den yayılmış, kültürü yapılmış şeklinde, yetiştirilmiş şeklinde bilgiler mevcut. Şu anda da biliyorsunuz tüm dünyada da var aslında, yaygın. Şu an Avrupa ve Amerika'da da kullanılan bitkilerden bir tanesi. Tabii halk arasında birçok şeyde kullanılıyor. Duymuşsunuzdur. Hazreti Peygamber'in de bu konuda bir hadis-i şerifi var. Çörek otunun ölümden başka her hastalığa çare olabileceği yönünde o mealde bir hadis-i şerif mevcut. Bunun dışında modern tıbbın kurucusu Hipokrat karaciğer ve sindirim rahatsızlıklarında deva olarak olabileceğini söylemiş çörek otunun. İbn Sina'nın yine bu konuda fikirleri var. Metabolizmayı düzenlediğini, uyardığını, uyuşuk ve halsizliği giderdiğini söylemiş çörek otu bitkisinin. Tabii bu nedenle de böyle bu kadar geleneksel ve geçmişten gelen kullanımı olan bir bitki üzerinde birçok da bilimsel çalışma yapılmış, araştırmalar yapılmış. Bu araştırmalarda çörek otunun içeriğinde 115 kadar etkin madde olduğu gösterilmiş, bulunmuş. Bu madde grupları protein, karbonhidrat, yağlar, vitamin ve mineraller olarak görülmekte. %21 oranında protein içeriyor. Bunların içinde amino asitler var. Bunun dışında %35 oranında yağ içeriyor ki bu yağlardan %82 oranında doymamış yağ asitleri mevcut. Doymamış yağ asitleri de biliyorsunuz Vücudumuz için çok önemli. Kalp damar hastalıklarını koruyucu olarak, özellikle hastalıklarından koruyucu olarak çok önemli faktör rolü var. %18 kadar da doymuş yağ asidi içeriyor. Bunun dışında %6 ila 9 oranında vitamin ve mineral içermekte. Minerallerden en çok oranda fosfor içeriyor. Bunun dışında kalsiyum, demir, çinko, bakır gibi çok önemli minerallere sahip. Bunun dışında vitamin içeriği olarak B1 vitamini, B2, B3, B6 vitaminleri ve folik asit de içermekte. Ve içerdiği yağ asitlerinden omega 3 ve omega 6 yağ asitleri mevcut. Yapılan çalışmalar çörek otunun bağışıklık sistemini güçlendirdiği ve buna bağlı olarak vücudu tahrip eden yabancı mikroplara, virüslere, bakterilere karşı savunma gücünü artırdığı ve ayrıca kansere karşı da direncini artırdığı gösterilmiş. Alerjik hastalıklarla ilgili yapılan çalışmalar var çörek otu üzerinde. Özellikle çörek otu yağının kapsül şeklinde 152 hastada yapılan bir çalışma bu. Almanya'da yapılmış bu çalışma. Hastalara uygulandığında, verildiğinde bu tür hastalıkları, alerjik hastalıkları ki bu hastalıklar alerjik rinit denilen alerjik burun iltihabı, astım ya da egzama hastaları gibi hastalara verildiğinde, belli süre kullandırıldığında bu hastalık belirtilerinde çok olumlu düşüşler tespit etmişler, azalmalar, hastalık belirtilerinde iyiye doğru gidiş görmüşler bu çalışmalarda. Bu da bu Alman araştırmacıların yaptıkları çalışmadan vardıkları sonuç çörek otu yağının özellikle alerjik hastalıklarda, alerjik kaynaklı hastalıklarda tedaviye ek olarak bir ilaç olarak etkin olabileceği yönünde sonuca ulaşmışlar. Zaten ülkemizde de şu anda bu yağın ilk defa bitkisel bir ürün olarak kullanılan bir ürünün Sağlık Bakanlığı'ndan onay alarak, ilaç ruhsatı alarak piyasada bulunması da söz konusu. Şu anda ülkemizde de bu mevcut ilk defa olarak. Nefes darlığı şikayetlerinde yine astım hastalarında olumlu etkileri görülmüş. Antienflamatuar etkisi araştırılmış astım hastalarında da. Burada nefes borusu kasları üzerinde gevşetici bir etkiye sahip olduğu görülmüş çörek otu yağının. Bu gevşetici etki nedeniyle de nefes almayı kolaylaştırıyor ve astım hastalarında antienflamatuar etkisi nedeniyle de tedaviye yardımcı olabilmekte.
Bu etki özellikle araştırılmış, ne sebeple oluştuğu gözlenmiş. Bunun da kalsiyum oranını düşürerek, salgılanmasını engelleyerek kasları gevşetici bir etkisi olduğu gösterilmiş. Böylece nefes borusunu gevşeterek nefes almayı da kolaylaştırıyor. Antienflamatuar etki yapıyor. Çörek otu tohumu çok geniş bir kullanım alanına sahip. Genel olarak içerisindeki etken maddelerin tümü hep birlikte bir etkiye sahip. Birbirlerinin etkisini arttırıyor ve güçlendiriyor bu maddeler. Aynı zamanda içindeki aktif maddeler bağışıklık sistemi üzerinde yardımcı T hücreleri var. Onların sayısında ve aktivitesinde artış sağlıyor. Çörek otu yağı içerisinde barındırdığı hoş kokulu yağlar, bazı uçucu yağlar var, elementler, enzimler ve vitaminler gibi içeriğinden dolayı oldukça fazla bir kullanım alanı var ve faydası da o oranda yüksek ve omega 3 ve omega 6 yağ asitlerini de %58 oranında içeriyor. Bağışıklık sistemi üzerinde ve alerji ve enfeksiyonlara karşı vücudu güçlendirmesi yönünde bağışıklık sistemini kuvvetlendirerek bir madde rol oynuyor. Prostaglandin E1 denilen madde. Bu maddenin oluşumu vücudu virüslerden de koruyor. Hastalık etkenlerine karşı savunmasına yardımcı oluyor. Bu yolla kanser oluşumunu da engellemeye yardımcı etkileri mevcut. Genel olarak etkilerinden madde madde biraz bahsetmek istiyorum ki bu söylediğim şeylerin tamamı bilimsel çalışmalarda varılan bulgular sonucu çıkmış şeyler. Bunlar bir tanesi bağışıklık sistemini dengeye getirmesi ve vücudun savunma gücünü yükseltmesi, karaciğeri koruyucu gücü var. Meme kanseri, göğüs kanseri hücrelerinin ilerlemesini, gelişmesini yavaşlatıyor. Alerjik hastalıklarda yine ek bir ilaç olarak etkin. Antienflamatuar etkisiyle nefes darlığı ve astım tedavisinde etkinliği var. Böbreklerin hasta olma riskini azaltıyor. Böbreği hasta olmaktan koruyor. Bunu da idrardan atılan protein ve albümin miktarını yavaş azaltarak yapıyor. Mide zarını koruyucu etkileri var. Kalp ve damar sağlığı üzerinde koruyucu etkileri var.
Yine bunun yanında kolesterol düşürücü etkisi var. Eklem iltihaplarına karşı, romatizmaya karşı da iyileştirici etkileri bilinmekte. Özellikle kolon, karaciğer, böbrek kanserinin oluşumunu engelleme yönünde olumlu etkileri yine araştırmalarda tespit edilmiş. İnsülin salgılanmasından sorumlu pankreastaki beta hücreleri var. Onların harekete geçip çoğalmasına yardımcı oluyor. Ve antioksidan maddeleri arttırıcı özelliği var. Kan şekerini düzenliyor, düşürme özelliği var. İdrar söktürücü ve tansiyon düşürücü özellikleri de var ve bir de bunun dışında mantarların tedavisinde de etkili. Mide hastalıkları ile ilgili yapılan çalışmalardan bahsedelim. Mesela bu genelde biliyorsunuz bu tür çalışmalar bir kısmı insanlar üzerinde yapılanlar var. Faz 1, faz 2 çalışmaları diye geçiyor bunlar. Genelde kobaylar üzerinde yapılmakta, tavşanlar veya fareler kullanılabilmekte. Mesela fareler üzerinde yapılan bir çalışmada bu mide zarı üzerinde tahriş edici bir etki oluşturarak orada bir yara açılması söz konusu ve devamında çörek otu yağı verilerek bu mide zarındaki tahribatın onarılması gözlemlenmiş bu bilimsel çalışmada. Bununla ilgili çörek otu yağının mide zarını koruyabileceği, onarabileceği de bu çalışmada gösterilmiş, sonuç olarak belirtilmiş. Bunun dışında alkolün sebep olduğu mideyi tahrişi, mide zarını tahrişi ile ilgili etkileri de ortadan kaldırabilecek özellikle faydaları var ve bu konuda da çalışmalar var. Böbrek hastalıkları ile ilgili olarak az önce söylemiştik bir cümle olarak idrar yoluyla protein ve albümin atılımını yavaşlattığı tespit edilmiş. Ve ayrıca da böbrekte hastalık meydana getirebilecek özellikle bazı etkileri görülmüş. Antioksidan özelliği nedeniyle böbreği hasta olmaktan koruyabilecek bir rolün olabileceği yapılan çalışmalarda belirtilmiş. Kalp ve damarları koruyucu etkisiyle ilgili de çalışmalar var. Burada kalpte kandaki belli bir maddenin, ki bu madde homosistein deniyor buna, bunun yükselmesiyle kanda kolesterol ve trigliserit düzeyleri ve oksidatif ürünler düzeyleri yükselebiliyor. Bunlar da tabii ki birçok kalp damar hastalığına yol açabiliyor. Bu noktada çörek otu yağının kullanılması homosistein maddesine karşı yükselmesine karşı etkili olduğu görülmüş. Onun yükselmesini engelleyerek bu tür hastalıklara karşı da, kalp damar hastalıklarına karşı da koruyucu etkisi olabileceği söylenmekte. Bunu da anti-enflamatuar özelliğiyle göstermekte çörek otu yağı. Antioksidan özelliğiyle ilgili olarak başka çalışmalar da yapılmış. Burada oksidatif ürünleri, maddelerin miktarını kanda düşürdüğü tespit edilmiş. Antioksidan maddelerinde tam tersi olarak arttığı gözlenmiş. Biliyorsunuz oksidatif maddeler arttığında kanda birçok hastalığa yol açabiliyor, kanser olabiliyor, Alzheimer yapabiliyor, kalp damar hastalıkları yapabiliyor ki işte bu antioksidan maddeleri arttırması nedeniyle kalp damar hastalıklarından ve bu diğer kronik hastalıklardan koruyucu özelliği olabilmekte. Tansiyon yüksekliği ile ilgili yine fareler üzerinde çalışmalar yapılmış. Hatta bu çalışmada hipertansiyon tedavisinde kullanılan ilaçlardan birisiyle karşılaştırmalı bir çalışma yapılmış. Ve o ilacı oranla da daha fazla olmak üzere toplamda tansiyonu %22 oranında düşürdüğü gözlemlenmiş. Bunun dışında atılan idrar miktarını da arttırdığı gözlemlenmiş. Romatizma üzerinde yine çalışmaları yapılmış. Romatizmada iltihabın oluşmasından sorumlu o noktada kilit bir rol oynayan nitrik oksit denilen maddenin üretimini yavaşlattığı tespit edilmiş. Bu sayede de antienflamatuar etkisiyle eklem iltihaplarını hafifletmede etkili olabileceği görülmüş yapılan çalışmalarda. Yine pıhtılaşma faktörlerine karşı da etkisi olabileceği gösterilmiş çörek otu bitkisinin. Burada kandaki fibrinojen düzeyini arttırdığı tespit edilmiş. Kandaki fibrinojen de pıhtılaşmayı engelleyici özellikle bir madde. Yani kanı sulandırıcı, kanama zamanını uzatıcı bir etkiye sahip olduğu görülmüş. Yine bazı bakteriler, mikroplar üzerinde çalışmalar yapılmış. 16 adet gram pozitif, 6 adet gram negatif Örneklerden çörek otu yağı kullanılarak bazılarında yine üremelerinin durduğu tespit edilmiş. Bu mikroplara karşı etkili olabileceği tespit edilmiş. Mantarlar üzerinde de gözle görülür etkileri mevcut. Özellikle Candida türü, bu Candida albicans deniyor. Candidiasis yapan mantarlardan bir tanesi. Bunun üzerinde olumlu etkileri görülmüş. Gelişiminde, mantarların gelişiminde büyük oranda azalma yaptığı görülmüş. Hamilelikle ilgili bazı şeyler var, bilgiler var, araştırmalar var. Şöyle ki aslında çörek otu kendisi hamilelikte kullanılan bir bitki değil, kullanılmaması gerekiyor. Ama bunun dışında hamilelik öncesinde hamile kalma olasılığını arttırma yönünde etkileri mevcut. Özellikle de hormon sisteminin sağlıklı çalışması, vücut salgılarının düzenlenmesi gibi rolleri var. Düzenli olarak kullanıldığında vücut bağışıklık sisteminin de gerektiği gibi çalışmasına yardımcı oluyor ve kadınlarda özellikle ovülasyon, menstruasyon gibi ve hamilelikte de üreme sistemlerinde aktif rolleri olan bir bitki. Rahim kasının da kasılmasını teşvik ediyor ve bu sayede doğumu da kolaylaştırabiliyor. Genelde tavsiye edilen hamilelikten önceki 6-8 ay öncesinden kullanılmaya başlanması. Daha sonra doğumdan bir hafta öncesi tekrar başlanabiliyor ve emzirme döneminde de kullanılıyor. İçerdiği maddeler sayesinde, etkin maddeler sayesinde emzirme döneminde anne sütünden bebeğe de geçerek gaz oluşumunu da engelliyor. Anne için de artı birçok faydası olabiliyor, kullanılabiliyor. Normalde doz aşmamak üzere sürekli kullanılabiliyor. Genelde uzun dönem kullanılacaksa 6 ay kullanıp 2 ay ara verme şeklinde ya da 3 ay kullanıp 1 ay ara verme şeklinde de kullanılabiliyor. Bugün bazı ülkelerde kanser tedavisi ve AIDS tedavilerinde yardımcı olarak beraberinde çörek otu tohumunun toz şeklindeki hali bal ile birlikte macun kıvamına getirerek de ek olarak bir destek olarak kullanılmakta. Yine kanserle ilgili araştırmalar mevcut. Çörek otunun meme, prostat, cilt kanseri gibi bazı kanser türlerinde ilerlemesini engellediği yönünde, gelişmeyi engellediği, ilerlemesini kanserin yönünde çalışmalar var. Bunun dışında yine en kapsamlı çalışmalardan bir tanesi Amerika'da yapılmış bu kanserle ilgili. Tümör büyümesini %50 oranında azalttığı görülmüş çörek otu yağının.
Kemik iliği büyümesinde %250 oranında arttırdığı görülmüş. Burada bağışıklık sistemini uyararak interferon üretimini arttırması söz konusu. Bu yolla kanser hücreleri ilerlemesini de engelliyor. T hücreleri arasında, T hücreleri vücudumuzun doğal koruyucu hücreleri, savaşan yabancı hücrelerle savaşan hücreler. Bunları da bu oranı da arttırıp savunma sistemi üzerinde olumlu etkiler sağlamakta çörek otu. Zayıflama üzerinde etkileri var. Zayıflama üzerinde %5,5 oranında lif içeriğinden dolayı aslında tok tutma, çabuk doyma hissi oluşturuyor çörek otu. Şu şekilde yardımcı olabiliyor, iştahı kapatabiliyor. Safra yollarını boşalttığı için ve karaciğeri temizleyip sindirimi hızlandırdığı için, bağırsakları kaygan hale getirdiği için ki böylece besinler bağırsaklarda çok uzun süre kalmamış oluyorlar. Hızlı bir şekilde geçiş süresini kısalttığı için bu şekilde kilo vermeye de yardımcı olarak da kullanılabiliyor. Şeker hastalığı üzerinde olumlu etkileri olmuş. Yine fareler üzerinde yapılmış çalışmalar mevcut. Şeker hastalığına yakalanmış yine farelerde yapılmış. İnsülin salgılanmasından sorumlu pankreastaki beta hücreleri var. Bu beta hücrelerini harekete geçirip çoğalttığı gözlemlenmiş ve bu şekilde de insülin salgılanmasını artırarak kan şekeri düzeyini düşürdüğü gözlemlenmiş. Bundan da şeker tedavisine yardımcı olarak kullanılabileceği sonucuna varılmış. Bu konuda yine Japonların da yaptığı çalışmalar mevcut. Kolesterol üzerinde de çalışmalar var. Kolesterolü düşürdüğü gözlemlenmiş. %15 oranında kolesterolü, 22 oranında trigliseridi düşürebiliyor ve 16,5 oranında kan şekeri düzeyini de düşürdüğü gözlemlenmiş. Bu çalışmada göze çarpan diğer bir nokta ise hemoglobin düzeyini %17,5 oranında artırdığı gözlenmiş. Kansızlık tedavisinde de bir yardımcı takviye olarak kullanılması söz konusu olabilmekte bu şekilde.
Genel olarak ben tabii ki çok fazla etkisi olan, üzerinde çok çalışılan bir bitki. Ana hatlarıyla ele almaya çalıştım. Tabii bir daha başka birçok etkileri de mutlaka mevcut. Belki de daha fazla üzerinde çalışma yapılması gereken bir bitki. Peki biz bu bitkiyi nasıl kullanmalıyız? Biraz bunun üzerinde konuşmak istiyorum. Çörek otunu nasıl tüketmeliyiz? Öncelikle öğütülmüş olarak tüketilmesi gerekiyor. Ya bir öğütücüde öğütülmüş ya da çiğneme yolu ile de tüketilebilir ama çiğneme yolu ile tüketmek çok zor. Çünkü özellikle bir çay kaşığı kadar bir miktar çiğnemek çok zor, çok acı bir tadı var. Öğütme işleminde ki evde kendimiz kullanmadan her öğünde taze olarak öğütüp de tüketmeliyiz. Dışarıdan satın alırken kesinlikle öğütülmüş olarak satın almamalıyız. Çünkü havadaki oksijenin etkisiyle içinde bulunan birçok değerli vitamin, mineral, elementler, eser maddeler, uçucu yağlar oksijenin etkisiyle oksitlenerek etkisiz hale gelebilmekte ve vücudumuza aldığımızda tam bundan gerektiği şekilde faydalanamıyoruz. Bu yüzden ne zaman tüketeceksek o zaman hemen öncesinde öğütmemiz gerekiyor. Yemeklerden önce aç karnına almak gerekli. Birer çay kaşığı olarak tüketildiğinde zayıflamaya da yardımcı etkileri var yemeklerden önce aç alındığında. Mide asidi ile direkt karşılaşması gerekiyor. O yüzden aç alınması tavsiye ediliyor ve süt ve yoğurt ile birlikte tüketilmemesi tavsiye ediliyor. Veya daha kolaylık olması açısından öğütülmüş çörek otunu o anda elma, armut gibi meyve püreleriyle karıştırıp alabiliriz ya da bal ile macun haline getirip tüketmemiz mümkün. Soğuk pres yağları da mevcut. Soğuk pres yağlarını da mümkün olduğunca büyük ambalajlardan kaçınmak gerekiyor. Çünkü ne kadar ağzı kapalı da olsa yine aldığı ışık ve oksijenin etkisiyle oksitlenme söz konusu ve yine o değerli maddeleri kaybetme söz konusu olabilir. Bunun yerine şu anda piyasada bunların kapsül formları mevcut. Yani çörek otu, soğuk pres çörek otu yağının kapsül formuna getirilmiş formları mevcut, blister şeklinde. Bunları sabah akşam aç karnına direkt su ile bir hap yutar gibi bu kapsülleri yutmak çok daha pratik ve kolay kullanımı var.
Hamilelik süresince kullanılmamalı demiştik. Ama hamile kalmadan önceki 6-8 ay boyunca ve doğumdan önceki bir hafta öncesinden başlanarak emzirme döneminde de kullanılabiliyor. Ve yeterli miktarda omega 3 de ihtiva ediyor. Bitkisel omega 3 de içeriyor. Omega 3'ün faydalarından da faydalanmış oluyoruz çörek otu tükettiğimizde. Bazı araştırmacılar çörek otunun her gün değil, genelde bir gün tüketilip 2 gün ara vermek şeklinde tüketilmesini tavsiye ediyorlar. Ama bununla ilgili net bilgiler, kesin bilgiler mevcut değil. Önemli olan burada biliyorsunuz bitkisel de olsa hiçbir takviyeyi, doğal takviyeyi alıp da çok uzun süre kontrolsüzce kullanmamak gerekiyor. Ne kadar faydalı olursa olsun çok uzun süre kullanımında istenmeyen bazı etkiler görülebilir. Bunun için özellikle mesela şeker hastalarında şekeri düşük seyreden kişilerde, hipoglisemi olan kişilerde kullanımı da doktor kontrolünde olmalı mutlaka. Buna dikkat etmeliyiz. Ben bugün çörek otunu ana hatlarıyla ele almak istedim. Yoksa çok geniş bir konu ve üzerinde çok çalışma yapılmış. Umarım bazı belli başlı noktalarda hepiniz için faydası olmuştur. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.